Ne düşünüyorsun maç hakkında?
Arkadaşlar dinleyelim böyle, burayı
Yenecek misin?
Centilmence bir maç olsun de.
dinleyelim. Tamam. İki takıma da hoş geldiniz diyorum.
Söyle söyle, centilmence bir maç olsun de.
Centilmence bir müsabaka olsun. Allah gönlünüze göre versin.
Sen ne diyorsun? Yenecek misiniz? Gol atacak mı? Atacak mı gol? Evet. İkinci amatör kümede böyle bir takım şu an sahaya çıkıyor. Yaş ortalaması kaç? 11, 10. Belki de 10. Evet.
Seremoniyi çift taraflı yapacağız. Size yakışır gür bir sesle. Türk Sporu ve sizler adına 3 defa. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Evet, geleceksiniz yuvalar. Tam başarılar. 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 Evet, kaptan. Arkadaşlar gel böyle. İkiniz de hoş geldiniz. Bahadır İleri ben.
Evet, maç başladı. Evet, maç başladı ve bitti. Hocam ne oldu hocam? Hocam ne oldu? Kaleci! Nereye gidiyorsun?
Hocam sizinle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sadece hayır.
Yuvalak Spor'un yok Hacı Fazlıoğlu'nun.
Hacı Fazlıoğlu. Hocam size veriyorum. Sizinle ilgili herhangi bir sıkıntı yok.
Sizin şu an antrenör olarak ben sizi saha içine davet ediyorum.
Evet.
Gelmek istemiyor musunuz?
Şu an yok, gelmeyeceğiz.
Şu an gelmeyeceksiniz.
Evet.
Tamam.
Şunu veriyorum. Sizinle ilgili bir sıkıntı yok. Gözlemci arkadaşlarla ilgili bir sıkıntımız vardı. Onun protestosu bu.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam. Rica ederim.
Sağ olun.
Ben de müsabakayı tatil ediyorum.
Sağ olun. Teşekkür ettim. Sağ olun.
Evet Yaşar Bey, neden böyle bir uygulama yaptınız? Takımı sahadan çektiniz.
Sağ gözlemcisinin maçı tatil etme gibi bir yetkisi olduğuna inanmadığım için Küçücek maçında 23 Mayıs Cumartesi günü oynanan maçta 20.
Bir önceki maçta sanırım
dakikada gözlemci nezaretinde maç tatil edildi. Bunu protesto etmek için de böyle bir karar aldım.
hayırlı olsun ne diyelim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir dakika, niye çıktın sahadan? 18 numara.
Rakip çekildi de söyle.
Sahadan niye çıktın?
Söylesene, konuşsana. Rakip çekildi de.
Aha, oysa ki sizden neler bekliyorduk biz ya.